Sakarya Akülü Araba Dünyası'ndan merhabalar herkese. Yine bir akülü araba kurulum videosuyla karşınızdayım. Bu seferki ürün Dolu markasının üretmiş olduğu Hunter da denilebilir. Battery Operated demiş. Akülü araba dört tekerleğinde süspansiyon olduğundan bahsetmiş fakat buradaki gibi değil. <laughs> Sistem buna benzer değil. Ama görseldeki gibi dört tane yayı var tabi. Arka ve ön tekerleklere konumlandırılmış. Ebatından bahsedilmiş. 92'ye 113'e 70 santim, yüksekliği 93 santim. Yani aslında şuraya kadar şöyle düşünün, 40 santim kadar ama şu çok heybetli gösteriyor. Yani 93 santim şu uzunlukla beraber 93 santim olmuş. 1 metre kadar yükseklik oluyor. Şu 20 santimlik çıkıntılarla falan beraber heybetli görünüyor, öyle söyleyeyim. Az sonra da kuracağız. Bunun aynısını az önce şurada görünüyor mu arka tarafta bilmiyorum. Commander'ın kutusu var aynen şurada. Neydi o da? Commando Military Battery Operated diye üretilmiş. Bir tanesine Hunter demişler. Bir tanesine öyle demişler. Biri yeşil renkli, yeşil siyah. Sakarya'nın <laughs> renklerine benziyor. Diğeri de kırmızı siyah olacak şekilde. Yavaş yavaş kutudan çıkartıp buraya koyacağım. İnşallah bir kırığı falan yoktur. Öbüründe bir iki tane ufak bir aksaklık oldu ama çözülmeyecek şeyler değil. Hallederiz onları da. Pire için pireyi yakmaya gerek yok. Pireyi oradan kaldırırız. <clears throat> Yavaş yavaş açalım bakalım paketini ne karşılayacak bizi. İnşallah bir sıkıntısı yoktur. Neredeyse şu Quattro kadar gösterişli duruyor. Yani Quattro ile yan yana koysam 15.000 liralık ürün. Bu onun yarısı kadar. Yani heybetli duruyor sanki. Yani heybet anlamında. Heybeti kuvvetli. Heybeti büyük ürünün. Özellikleri, kalitesi olmasa da. Şimdi yine komandoda bizi karşılayan ürün komandoda yine bir kuşe kağıdının üzerinde Hunter logoları ve iki tane küçük yine Hunter logosu şurada mevcut. Burada şunlar hep kesilmiş durumda. Yani aynaların kısımları, işte yapıştırıcı stickerlar. Yalnız şu stickerlarda kesilecek bir ibare yapılmamış. Silüeti belli olacak şekilde alın, hani bunu bir yere kesin, bir yere yapıştırın gibi düşünmüş herhalde üretici. Hazır kuşe kağıda basarken bu ebatlarda boş kalmasın diye boşlukları <laughs> doldurmuşlar.
Ön taraftaki şeyimiz, siperliğimiz. Siperliği bir öncekine de bahsetmiştim ama siperlikteki aynaları ayna görüntüsü verilmiş. Şuralarda işte o yapışkanlar var. Yapışkanlar yapıştırılacak aynaların olduğu yerlere. Gerçi şunlar farları herhalde. Aynalar için kullanım kitapçığının olduğu yerde bunun ebatında folyo var. Neyse, göstereceğim bunları. Bakalım bir sorunsuz bir şekilde çıkarsa inşallah. Hadi bakalım. Burada neyimiz var? Şurada ne patpatlarımız var. Patpatlarımız bizi karşıladı. Burada yine patpatlarımız var. Korusun, önlem olsun diye koyulmuş şeyler ama tabi kargo esnasındayken ne şartlarda gelip gelmeyeceğini bilemediğimiz için. Bismillah. Bunu da aldık bakalım. Tekerlekleri falan takılı geldiği için en azından o kurulum zaman kaybından kurtulmuş oluyorsunuz. Hızlı bir şekilde az öncekini kurmuştum. İlk defa kuruyor olmama rağmen bu da onun aynısının zaten bir değişikliği yok. Aynı model. 20 dakika kadar bir sürede kurulması gerekiyor diye düşünüyorum. 20 dakika kadar süre alır. En fazla diyebilirim. Şu Hunter'ı da buraya koyalım. Çekilmiş gibi. Yavaş yavaş çıkartalım. İnşallah kırık yoktur diyorum. Kırıkları hiç sevmiyorum. Kırıklar ekstra uğraş gerektiriyor. Kırık işleri sıkıntılı işler. Şurada bir kırmızı parça var. Çapak mı ne olduğunu anlamadım ama. Son elime geldi. Plastik enjeksiyondan kopmuş bir parça. Kalıptan çıkan bir parça muhtemelen. Fare kuyruğu gibi. <laughs> Değişik. Bakalım şuradaki yer zarar görmüş ama içine oturdu mu? Bence bir kırık yok burada. Hop, yerine oturduk. Aynen. Bunu hemen bertaraf ettik. Bakalım burada bir kırıklığımız, herhangi bir şeyimiz var mı? Diğerinde şurada bir kırıklık vardı. Bunda bir sıkıntımız yok çok şükür. Siperliğimiz sağlam. En azından iki taneden bir tane araba üretebiliriz.
Ay, koltuğumuz yine aynı. Diğerinde yeşil siyah detaylı. Bunda kırmızı siyah detay. Yani güzel. Koltuk rengi vesaire ben beğendim açıkçası. Gayet iyi. Şurada malzemeleri var. Onları az sonra çıkartırız kuruluma devam ederken. Zaten genel itibariyle kurulu bir vaziyette gibi geliyor diyebilirim. Bayağı bir şey yani. Hani. Ve bunun da kırmızı rengi gayet güzel. Can alıcı bir kırmızı rengi var. Bu arada bu akülü arabaların ağırlık yapacak kısımlarına ağırlık yapmayı sağlayan kısımlarını öne konumlandırdıkları için çocuk arkaya oturduğu zaman ön taraf ağır, arka tarafı da çocuktan dolayı ağır olmuş olacak. Konumlanması güzel oluyor. Şuralarda falan bir kırığımız çıkığımız yok. Şöyle bir yanda çevireceğim. Altına da bakmak istiyorum. Gaz pedalımız duruyor yerli yerinde. Alt tarafı da bir kontrol edelim. Kırık çıkık bir şey var mı? Buralar sağlam. İyi. Sağlam gelmiş. Bugün arka bağlantı kısımlarında sıkıntısı yok. Önlerde sıkıntısı var mı? Yok. Böyle bir kontrol edin. Baktığınız hani bir gövdede çatlak, bir kırık bir şey var. Satıcı firmayla iletişime geçin. Yazık yani, o kadar para veriliyor. Zayi olmasın. Sonradan fark ettiğiniz zaman işte bu yürüdü etti denilebilir. Yani bunlara mahal vermemek için aldığınız zaman kurarken her tarafına güzelce bakın. Nasip olursa da ondan sonra kullanmaya başlayın diyebilirim. Şurada yine dolu logosunun üzerinde bir tuş var. Orayı kaldırdım. İçinden iki tane şu tepe süslerimiz bizi karşıladı. Az önceki gibi. Ve şuradaki yerleri sökeceğiz. İçindeki şeyi bağlamak için. Akü kutup başlarını bağlamak için. Burada bir kaput plastiği var. O bölgedeki kablolamaları falan gizlemek için. Önlem olsun diye. Yalnız az önce de söylemiştim. Şimdi söylüyorum, tırnakla vesaire kalkmıyor. Bir tornavida ucuyla anca alabilirsiniz. Ya da çok uzun bir tırnağınız varsa belki. Buraya bir kulp yapılmamış. Mesela ben bir kulp, küçük bir tutamak, küçük bir plastik enjeksiyon üzerine bir minik bir şey bile olsa olurmuş yani aslında ama onda yok. Bu arabada bu kısımlarda bir kırık vesaire yok çok şükür. Bunlarda bir deformasyon meydana gelmemiş. O anlamda şanslı hissettim kendimi. Şu an bu akülü arabada herhangi bir kırıkla vesaire karşılaşmadık diyebilirim. Şuraları da şöyle sıkıştırdık mı? Akü de kımıldamaz.
Soketimizi taktık. Her şey yerli yerinde. Şunu da koyalım. Kapatalım. Burada kırmızı uçtu yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi baktım ama o kadar yorgunum ki. O kadar yani yorgunum. Of, şarjımın da şarjı bitti. 3 tane akü vardı. 3'ü de bitti. Şansıma. Oh, şarjlı. Diğer şarjı da evde. Elle mecbur. Bir iki vida sıkıştıracağız. Kaput. Gayet güzel bir şekilde şöyle oturuyor. İşte tık diye yerine kavuşuyor. Şu kısmı şöyle alıyoruz yukarıya doğru. Aldık. Bir başlangıç enerjisi verelim bakalım. Ne yapacak? Çalışacak mı? Çalışmayacak mı? Bir sorun çıkacak mı? Çıkmayacak mı? Açılış seremonisi karşıladı bize. Gayet iyi bu anlamda. Kumandasını test edelim. Şarj giriş soketinin çalışıp çalışmadığını test edelim. Sonra bağlantılarını yapabiliriz. Direksiyon kumandasının testini de yapacağım. Direksiyonun bağlantı kısmıyla alakalı. Şöyle bir klips yapmışlar. 3 tane geçecek yer. Birbirine 360 derece, 120 derece açıyla diyelim. 120, 240, 360. Ne zamandır geometriye de uzağız. Bunu akülü arabanın direksiyonu şöyle diyelim geldim. Böyle karşıdan baktığınız zaman sağlı sollu basacak yerleri alttan tutamağı olacak şekilde baktığınız zaman nerede bu? Üstte kalmış. Üstte kalmış. Bununki de üstte kalacak o zaman. Şöyle. Şu boşluğu yukarıda kalacak. Şöyle geçecek yukarıya. Şöyle. Ve böyle olduktan sonra da daha doğrusu bu yukarıda kalacak şekilde aşağıdaki kısmı sökün. Yapıştırmışlar zaten sağa sola içeri kaçmasın diye. Şöyle koyalım, atarız sökücü. Şöyle hop üstte kalacak şekilde delikten geçirin.
Önce şu şey şuradan alın yukarıya doğru da sonrasında alması zor olabilir. Klipslerini taktıktan sonra şu beyaz parçayı önce şuradan alın. Alabilirseniz. <laughs> Direksiyona takılan parça. Niye kısa yaptınız bunu ya? Mübarekler. Neyse, çıkarttım. Sonunda çıkarttım. Yukarıya gelecek şekilde konumlandırın. Sonra bağlantı klipslerinden içeriye doğru ittirin. Yerine oturacaktır zaten üç kısmı. Dolu Sahara'nın direksiyonunun aynısı. İşte hepsine biraz uzatma, biraz kısaltma yapmak suretiyle hepsini birbirine uydurmuşlar. Kornamız, müzik çalarımız çalışıyor. Alttan da direksiyon demirini yukarıya doğru ittireceğiz. Neredesin demir? Tamam. Böyle beklerken kımıldatmadan şuradan hemen şeyleri alalım. Uğraşmak istemiyorum artık. Şöyle kesivereceğim ya. 2 saat bununla uğraşacağız. Yarayacağız diye. Burada bir düz kısım var. Düz kısmın olduğu yerden vidayı, altıgen olan yerden de somunu gönderin. Karşılıklı olarak vidalayacaksınız. Şu an ben taktım bunu. Direksiyonumuz güzel bir şekilde çalışıyor. Bunlar koltukların iki tane vida var. Onlar da koltukların vidaları. Şarjlığım olaydı. Şarjlığım olaydı. Kısa mı geliyor lan sen buraya? Yok. Anlamsız.
Nihayetinde geçti. Belli bir noktaya kadar sıkıştırın. Somun içinde hareket etmeyecek altıgen yuvasına geçtiği için. Baktığınız artık dönmüyor gibi. Bir de ucundan çıkması, somunun ucundan çıkması çok da ısrarcı olmuyor. Plastik parçalar kırılma ihtimali var. Hatta ben böyle bir tık gevşek bırakıyorum. Şu an çalışıyor. Bir sıkıntı görünmüyor. Hemen kumandasını pil takalım. Eşleşmesini sağlayalım. Bakalım ne yapacak. Kumandamız da çalışıyor. Monte edeceğiz. Eşleşmesi için kontağı kapatıp açıyoruz. Hemen sesini kısa. En azından dolu buna müsaade etmiş. Baby Hop'ta Pilsan'da kesemiyorsun sesini. Birçok modelde diyelim. Tamam. Kumandamız çalışmakta. Yön tuşumuz, ileri gerimiz çalışıyor. Pedaldan da bakmıştım az önce. Çalışıyordu zaten. Şarj giriş yuvasını kontrol edeceğiz. Şarj giriş yuvasında bir sıkıntı var mı yok mu? Şunlar da aynaların ebatlarına göre kesilmiş folyolar. Bir tanesi sanırım geri görüş için şuraya mı? Yok, geri. Yok, her şey. Şu kısmı. Ay. Bismillahirrahmanirrahim. Şu iki tane yapışkan şurayla şuraya. Şuradaki dikdörtgen olan da ince dikdörtgen uzunluk olan da şuraya. Yapışkanını koymuşlar. Onlar kullanım kitapçıkların arasında. Hemen şuradan şeyle bakalım. Enerjiyi kesiyor mu kesmiyor mu onu kontrol edeceğiz. Enerjimizi kesti. Kontağı Kontağı açar açmaz hemen sesini kısabiliyorum en azından. Bu özelliği güzel bir şey. Dolu kendi şarj aletini gönderiyor Dolu marka. Muhtemelen bir yere ürettiriyor. Nereye ürettirmiş? Made in Türkiye demiş. Türkiye'de üretiliyormuş. Türkiye'de bir şarj aleti üretici firmayla anlaşmış. Orayı ürettiriyor veya kendi fabrikası var. Bilmiyorum. Kendi fabrikası olabilir mi? Dolu'nun şarj aletiyle alakalı ama olabilir tabii. Küçük böyle minyon cep telefonu şarj aleti gibi şarj cihazı var. Eskiden adaptörler eski akülü arabalarda daha büyüktü. Kocaman kocaman adaptörler oluyordu. Şu an yok. Pedaldan ilerimiz, gerimiz gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. Şimdi emniyet kemerlerimizi aldık. Koltuğumuz, koltuk çok güzel. Ya yumuşak değil, sert plastik ama kırmızı siyah detaylar olması gerçekten beğendim yani. Hoş. Güzel üretmişler. Renkleri çok güzel. Kalitesine bir şey diyemeyeceğim ama görüntüsü çok güzel. Renkleri çok güzel. Kalitesi de bir tık daha olsa rakipleri var. Pilsan, Beybo. Onlardan belki pahalı kalmak zorunda olacak. Ürün satamayacak. Belki bir şekilde fiyat politikasını öyle dengeliyor ki ürün satıyor adamlar. Başka türlü de olmayacak çünkü diye düşünüyorum. Tekerlekleri sert plastik. Dolu tekerlekleri konusunda en çok şey olan bir ürün. Yani bir yaz kullanırsın, iki yaz kullanırsın. Sonra tekerleklerden başlar. Ya yarılır ya kırılır. Şu an iyileştirmeler yapmışlar mıdır tabii bilemiyorum ama Dolu'nun ürünleri böyle. Benim gördüğüm ya da belki de ikinci el fiyat politikasından dolayı çok satıldığı için, çok çocuklar bindiği için de yıpranıyor. O yüzden de çok arızalı olarak gözlemlediğim olmuş olabilir. Orası ayrı konu, onu da bilemeyeceğim. Şimdi şey demek istemiyorum. Adamlar da bir şey üretiyor sonuçta. Yapıyorlar, kutluyorlar, ambalajlıyorlar. Satıyorlar, ekmek kazanmaya çalışıyorlar. Bundan dolayı böyle oyuncak. Sonuçta hepsi oyuncak. İki tane vidayla yekpare bir şekilde, çok rigid bir şekilde duruyor şu an. Bunu da bu şekilde hallettik. Şu kısımları, süs kısımları burada. Bunları böyle alt kısmına koyalım.
Hemen sonra tepe kısmımıza yerine koyalım. Şöyle. Bundan da kurulum değil de anlatım, detaylı anlatım videolarını falan da çekeceğim. Yine bunda da radyosu, USB girişi vesaire var. Bluetooth da vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bluetooth. Bluetooth. Bluetooth da vardı ya. Dur bakayım. Yok. Bluetooth yok. Bluetooth özelliği yok. Aslında da yapılabilirmiş. Bluetooth özellikli bir ürün olabilirmiş. Şunları ben tam takmıyorum içine. Çık diye oturacak normalde bunlar. Tam yerine takmadım. Siperliğimize takalım. Şöyle etraftan da birkaç enstantane görelim. Tamam. Yani siperlik, arka kısımlar vesaire zaten hemen şey olarak takılıyor. Basit bir şekilde klipslerinden takılıyor. Direksiyonu taktık. Direksiyon için biraz uğraştık. O kadar da olur. Hop. Ürünümüz böyle. Şurada da bir şeyler var. Şöyle arkaya doğru. Bunlar da bir görsellik katıyor. Böyle bir telsiz falan böyle arazi. Aracı endamıyla kendisine ürün gösteriyor. Kendisini gösteriyor yani ürün. Birçok akülü arabadan çok daha güzel gösteriyor kendisini. Yani gayet hoş. Bence çok iyi. Şu yuvarlakımsı olan yerler nereye aittir diye düşünüyorum. Muhtemelen arkada bir yeri varsa. Arkadaki egzoz. Şu yuvarlak şeyler egzoz çıkışlarının olduğu yerlere konumlandırılmak üzere yapılmış. Biraz daha renkli yapılabilirmiş ama üretici öyle uygun görmüş. Biz ne diyelim, bize bir şey demek düşmez. Şu an 23 dakika olmuş. Yine aynı şekilde aheste aheste anlattım. Hop, gene tripodumu alıyorum. Şöyle bir açı vereyim kendimce. Hop bakalım. Dolu Hunter. Hunter, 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 Hunter. Hunter, Hunter. Hunter. <laughs> Şurada şöyle görüyorsunuz. Şuradaki kısımlara şunlar. Şu yuvarlaklar şuralara yani belli. Şuralar. Plaka işte atıyorum arka tarafta, ön tarafta plakalık görmüyorum ben. Ön tarafta plakalığı yok. Şu kısımda şurada basılacak yeri var kaputu açmak için. Dolu logomuz var. Yine şurada dolu olarak yazıyor. Şunlar süs amaçlı. Şunlar da şey vardı. Bunların da gerçi bakayım ileri vites alıp Gaza bastık mı? Niye çalışmıyor bu? He, belli bir süre sonra bu kendini, diyelim ki çocuk falan binmedi üzerine. Belli bir süre sonra kendisini kapatıyor. Şurası çalışıyor mu? Burası da çalışıyor. Tamam. Kontak açıkken birkaç dakika beklediği zaman kendi kendini kapatma gibi bir özelliği var bu akülü aracımızın. Şurada görmüş olduğunuz gibi voltaj göstergesi var. Müziklerimiz. Şu koltuk ya, koltuk süper ya. Yani koltuğun rengi vesaire dokusu böyle sanki bir derinlik algısı falan hoş yani. Üst üste giydirmeli bir koltuk olduğu için ikisi ayrı malzeme birleştirildiği için çok güzel olmuş. Çok güzel görünüyor. Ben bu kadar güzel olabileceğini düşünmüyordum açıkçası. Şurada egzozlar var şurada. Tam net görünmüyor ama çevirebilir miyim? Tek elle. Şurada ışık kaynağım var. Şöyle bir bakalım, manevra yapmaya çalışalım. Şu kısımlar. Şurada bakın. Buraya işte atıyorum oradaki şu mavi olan kısımlar egzoz olarak şuralara eklenecek. İşte arkada stickerlarını yapıştıracağı yerler. Nasıl isterseniz gerçi istediğiniz yere de sticker'ı yapıştırabilirsiniz. Şurada folyolar sağlı sollu ve üst kısmı geri görüş folyosu. Görünüşü çok güzel yani ya. Ben çok beğendim yani. Böyle endamlı, ihtişamlı görünüyor. Dolu Hunter'ımız. Hunter. Hunter. Komando da güzel. Komando da güzel. Yani tam böyle bir asker yeşili, böyle haki yeşili. Çok enteresan bir yeşil. Nereye gidiyorsun lan? Daha karpuz kesecektik. Tek elden olunca işte. Ondan sonra yok efendim öyle oldu, böyle oldu. Ha bu arada yayları. Bakın şurada bir küçük plastik malzeme var. Gösterebilir miyim? Şurada. Şu siyah olan kısmın içinde bir tane yay var. O yay vasıtasıyla şöyle esneyecek ama çok esneyemiyor. Ya bir yere takılmış. Esniyor mu? Bakın bu esniyor. Bakın. Biraz esniyor. Yani bakmayın 4 tane şey olduğuna. Bundaki asıl ön taraflar ağır olduğu için zaten çok yaylanmasını beklemeyin. Arka taraflar asıl yaylanıyor. Şöyle. Çocuk üstüne bindiği zaman şöyle şöyle esniyor yani. Zaten sert plastik olduğu için tekerlekler darbeyi direkt almasın diye biraz da gövdeye yansıtmak için bu şekilde bir yol izlemiş üreticiler. Ama aslında şu arabaya biraz daha yumuşak bir teker takılmış olsa çok çok daha dayanımı yüksek olacak bir akülü araba çok daha kaliteli olabilir aslında.
Benim aktaracaklarım, anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir aklına takılan soru olursa bildiğim kadarıyla yardımcı olmaya çalışırım. Şuradan da şöyle bir enstantane alayım. Bu tarz akülü araba içeriklerine de ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Birçok akülü arabanın kurulum videolarını çekmeye çalışıyorum. Birçok modelde. Videoyu da faydalı bulduysanız beğenirseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Mutlu yarınlar diliyorum herkese. Güle güle.